Merhaba arkadaşlar. Bugün Visual Basic'te bir tane örnek yapacağız. İşte e, öncelikle Visual Basic'imizi açalım. Visual Basic açırken zaten biliyorsunuz, geçen derste de anlattım. E, işte açılış e, neyisini de biliyorsunuz. Yonu nasıl açılacak. İşte biz new, new project olarak açacağız. Çünkü yine bir project işlemek için. E, açıyoruz şimdi. Açtık. Sorumuz ne? Nasıl, ne yapacağız? Soru işte şöyle, bir tane sayıyı giriyoruz, tamam mı? Bu soruyu kendimden hani mantıksal olarak söylüyorum, hani kendi mantığımda. Bir tane sayıyı giriyoruz, mesela atıyorum iki, bir, bir sayını giriyoruz. Bu sayının hem karesini bulsun bize, öyle bir algoritma yazalım ki, yani kodlama yazalım ki bir sayı girdiğimiz zaman o sayının hem karesini bulsun, hem de kare kökünü bulsun, hem kare kökünü bulsun. İşte öyle bir kodlama yazacağız. Bakalım neler yapmamız lazım. Öncelikle giriyoruz. Ee, işte e, bildiğiniz gibi bu form üzerine işte text box alıyoruz. Yani toolbox alıyoruz. İşte text box'tan dört tane text box almamız lazım. Bunu zaten biliyorsunuz. Yani üstüne iki kere tıkladığınız zaman text box buraya kendisi geliyor. Bu dört tane almamız lazım. Çünkü dört tane neyimiz olacak? Hani toplam falan da olacak ya, kare karekök dediğim gibi karesini bulacağız. Öyle işte. Bunlar hepsini güzel bir şekilde diziyoruz. Text bir, bu da işte text iki, bu da text üç. Çünkü bunların hepsini düzenli dizmezsek işte formül yazarken kodlamamızda yanlışlık olur. Bilgisayar hata gösterir hep. Yani işte çalışmaz. Doğru çalışmamazlık yapar. Yani işte çalışmaz. Doğru yazarız işte çalışmaz. Şimdi geldik level alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane level alıyoruz. Çünkü dört tane text box'umuz var. Bunları da her birinin kendi karşısına koyuyoruz. dörtü dörte koyuyoruz. üçe koyuyoruz. İşte ikiyi de ikiye koyuyoruz. Ee, bunu koyduktan sonra her birine ismini yazıyoruz. İşte öncelikle ne yapacaktık? Girilen bir sayıya bakıyoruz. Ee, işte bir dakika, bunlar böyle düzenli bir şekilde yapalım. Bu kadar düzenli de olmadı. Yine de biraz şekillendirelim. Bunu birisi gördüğü zaman hoşlanmazsa da hani yapmasın. İtiraz olmasın. Şöyle yaptık. Şimdi geldik buraya. Öncelikle ne yapıyoruz? Diyoruz sayıyı gir. Ee, sayı giriniz diyelim. Giriniz. Ondan sonra sayı giriniz. Buraya ne yapalım? Sayıyı sayının karesine e, karesi yazalım biz. Karesini alsın. Karesi. Buraya da sayının kare kökünü, yani kare e, nesini alsın. İşte kare kökünü alması gerekiyor herhalde.
Evet arkadaşlar, e, tekrar geldik. İşte burada da e, kare niyesini alsın, küpünü alsın sayının. Küp sayının küpü. İşte böyle yazalım biz. Sayının küpü. Bu da ne olsun? Son olarak da sayının kare küpü olsun. Sayının kare küpü olsun. Sayının kare küpü. Şimdi geldik buraya. Bu tekstleri içini boşaltmamız lazım. İşte biliyorsun nasıl boşaltıyor. Üstüne klik, e, klik ettiğiniz zaman, tıkladığınız zaman ne oluyor? İşte enter bastığınız zaman e, ne yapıyor bunlar? Temizleniyor. İşte temizlendi. Temizlendi. Şimdi geldik. Bir tane de button almamız lazım. Command button. Çünkü bunun üzerine yaz yapacağız ya hesaplamamızı. Bir tane command aldık. Command bir. Şimdi buraya ne yazalım biz? E, hesapla yazalım. Hesapla yazalım. Hesapla yazdık. Şimdi bunu iki kere tıklayacağız. Şimdi format, hani işte kodlama formu geldi. İşte buraya kodlamamızı ne yapacağız? Yazacağız. Öncelikle yazalım şimdi. O zaman a eşittir val e, parantez içinde text bir nokta text kaç? Text'in kendisi. E işte arkadaşlar bunu niye yazdığımızı biliyorsunuz. İşte a eşittir val. Yani öncelikle başta dedik ya sayını giriniz. İşte o anlama geliyor. Val dediğimiz yani hangi sayı olsa da girebilirsiniz. Fark etmez. bir, iki, üç, dört sonsuza kadar. Bundan sonra text iki nokta text iki. Çünkü text ikiden başlıyor. Text birde zaten dedim ya sayını gireceğiz. Sayını girdiğinde zaten söylüyor. Eşittir a üstü. Bu üstü okunuyor. Zaten biliyorsunuz. Şimdi shift'te ikinci text'te ne yazmıştık? Demiştik ki sayının karesini bul. Yani karesini bulmak için işte bu text iki nokta text eşittir a üstü iki. İşte böyle olacak. Ee, geldik. Text'te niyesini küpünü bulması lazım. Text üç nokta text eşittir a'nın üzeri a'nın üzeri üç olacak. Çünkü hani küpünü niyesini bulacak ya, küpünü bulacak bundan. İşte ondan sonra geliyoruz e, dördüncüye. Text dört nokta text e, eşittir. Bunda neyi buluyor? Bize işte kare küp, küpünü buluyor. O zaman o yüzden İngilizce'de olduğu S Q R, yani square parantez içinde A kare küp anlamına geliyor. İşte bunu bulsun diyeceğiz.
Şimdi formülümüz bu oldu. Bu kadar zor bir şey değil. İşte mantık olarak, mantıksal olarak anlamını öğrendiğimiz zaman çok kolay bir şekilde bu formülü yazabiliyoruz. Yani canlandırabiliriz bu kodlamaları. Kodunu yazmak zor bir şey değil. İşte şimdi geldik. Hadi bakalım bir deneyelim, çalışacak mı? Yaptığımız şey bu. Sayıyı giriniz. Sayı giriyoruz. Mesela atıyorum iki. İşte sayının karesini bul diyeceğiz. Bir ikinci de sayının küpünü bul diyeceğiz. Bir de sayının kare küpünü bul diyeceğiz. Şimdi bakalım hesapla dediğimiz zaman çıktı mı? ikinin karesi dört oluyor. Kare küpü sekiz oluyor. İşte sayının kare küpü de işte küpü sekiz oluyor. Kare küpü de işte bu oluyor. Çalışıyor işte. Başka bir sayı girelim. Bakalım ne olacak. dört girdiğimiz zaman değişik olacak. Aynen değişiklik oldu. İşte çalışıyormuş hepsi. Yani sıkıntı yok şu an. otuz altı girelim bakalım ne olacak. Bu da işte çalışıyor. Hepsi çalışıyor işte, sıkıntı yok. Şu an bir şey daha da ekleyeyim sizin için. İşte şu yaptığımız neyin temizlememek için de gerek oluyor. Bazen şu temizleme, çıkış, şunun şeyleri de çok yani gerek oluyor. Bu yüzden şunları da bilmemizde fayda var diye düşünüyorum. İşte bunu temizle yazalım. Ee, temizle. Ee, bunu da çıkış yazalım. Çıkış. İşte temizlen üstüne iki kere tıklıyoruz. Geliyoruz. Text bir. Ya o kadar zor değil bunu yazmak. Text eşittir. İki tane tırnak içine alıyoruz. Bu text iki. Ee, nokta text. İşte bu da eşittir. İki tırnak içinde. Bu da text üç nokta text eşittir. Bu da iki tırnak içinde kendisi alıyor zaten. Text. Şimdi geldik text dört nokta text eşittir. Bu da iki tırnak içinde. İşte bu kadar. Bu çok kolay. Kaç tane textimiz olsa da böyle bu şekilde temizleyebiliriz. Text box olsun, list box olsun, hangisi olsa sıkıntı yok. Şimdi geldik bu çıkışı da yapalım. Çıkış çok kolay. Çıkış işte geliyoruz. End yazıyoruz. Bu kadar yani. Bu çıkış anlamına geliyor. Şimdi geldik buraya bir deneyelim bakalım.